Konya'da hizmet vermekte olan KOMEK kurslarımız bu yıl iki bin altı yüz yirmi kursla ve elli beş bin sekiz yüz yetmiş yedi öğrencisiyle beş yüz on altı öğretmeniyle güz dönemine başlamış bulunmaktadır. Orhan Gazi KOMEK Kurs Merkezi'nde de birçok branşta eğitim vermekteyiz. Bunlar bilişim alanları, el sanatları, gastronomi, müzik, spor gibi, kişisel gelişim gibi birçok alanda devam ediyor kurslarımız. El sanatlarında iğne oyası, giyim, mefruşat, kanevçe, kağıt rölyef, ahşap boyama, şiş örgü, amigurumi gibi. Gastronomide pastacı çırağı, yaş pasta yapımı, butik çikolata, Gaz-, Gaziantep mutfağı. Aynı şekilde kuaförlük alanında temel makyaj teknikleri, fön yapımı, fön çekimi ve bunun yanı sıra gitar ve bağlama kurslarıyla birlikte birçok alanda eğitime devam edeceğiz. Bu kurslarımız Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Konya'mızın birçok bölgesinde hizmet vermektedir. Bu imkanlardan yararlanmak isteyen tüm Konya halkını kurslarımıza davet ediyoruz.
Orhan Gazi Komek'te gastronomi eğitmeniyim. Ee, kurslarımızda e, yemek, pasta, butik çikolata ve butik e, pasta eğitimleri veriyoruz. Eğitime katılan kursiyerlerimize temel pastacılık dersleri, e, aşçılık, e, doğrama teknikleri e, eğitimleri veriyoruz. E, kursumuza gelen kursiyerlerimiz e, isterlerse bizden aldıkları sertifika ile e, bir yer açabiliyorlar veya pastane tarzı işletmeler e, kurup oralarda da çalışabiliyorlar. E, bu hizmetten faydalanabilmesi için kursumuza katılan kursiyerlerden ekstra bir e, ücret talebimiz olmamaktadır. Sadece kursa geldikleri malzemenin ücretini kendileri e, karşılayarak bu eğitimi alabilmektedirler. E, kursumuza katılmak isteyen e, tüm e, pasta severleri, yemek yapmayı, mutfak severleri e, kurslarımıza bekliyoruz.
Bu bayanlarımıza çok güzel bir e, aktivitedir. E, onların çeyizlerinde, e, çocuklarının çeyizlerinde ve e, kendilerini geliştirmelerinde yardımcı olacağını düşünüyoruz. İnşallah güzel bir sürecimiz olacaktır. Çeyiz ürünleri yapabilmeleri için bunlar çeşitli dallarda işte havlu işlerler, bohça işlerler. Bunlardan çocuklarına işte çeyiz olur. Kendilerine satış yapabiliyorlar ileriki günlerde, süreçlerde. Tabii ki memnunlar. Sonuçta ilerlettiklerinin mutluluğunu yaşıyorlar. Ayrıca satış yapabiliyorlarsa kendilerine bir meslek edinmiş oluyorlar. Ee, Bu onlar için güzel bir süreç yani. Bu tarz eğitimleri almak isteyenler, katılmak isteyenler tamamen burada ücretsiz olarak eğitim aldıkları için bekliyoruz burada. Herkesi KOMEK merkezine bekliyoruz kayıt olmak için.
Bu kurstan mezun olan öğrencilerimiz okul öncesi özel kreşlerde ve hastanelerde yardımcı öğretmen olarak görev yapmaktadır ve kendi dalları alanında gelişim göstermektedirler. Okul öncesi çocuk gelişim mezunlarının alanları çok geniş olarak yayınlanmaktadır ve son zamanlarda çok fazla talep gören bir bölüm olduğu için bu da bizi memnun ediyor. Şu anda otuzdan fazla öğrencim var ve çok güzel bir döneme bir başlangıç yapmış olduk. Çocuk gelişimi mezunlarının bilişsel gelişimde, fiziksel ve psikolojik gelişim olarak çok güzel bir ilerleme kaydediyor. Özellikle de bu alanda mezun olan öğrenciler yardımcı öğretmen olarak görev yaptıkları için bu alanın iş imkanları çok fazla. Bu alandan eğitim almak isteyen arkadaşlarımızı bu eğitimi almak için KOMEK'lere, kurslara bekliyoruz.
Giyimde ilk başta kalıptan başlayarak daha sonra kumaşlarda kesip ve dikme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde bireyler kendileri için veya aileleri için kıyafetler üretiyorlar, kıyafetler dikiyorlar. Kendileri istedikleri tarzlarda, istedikleri modellerde kıyafetler üretiyorlar. Bundan sonra isterlerse kendi iş yerlerinde açabiliyorlar veya farklı iş yerlerinde de çalışabiliyorlar. Fabrika olsun veya başka türde işler olsun. Eğitimle ilgileri bayağı meraklılar. Çok merak var, çok talep var. Yani daha çok kendi tasarımlarını, kendi ürünlerini ürettikleri için çok heyecanlılar, çok hevesliler. Bundan dolayı bayağı bir talep çok. Yani herkesi bekliyoruz.
Temel makyaj alanında öğrencilerimize eğitim vermekteyiz. KOMEK'li olaraktan öğrencilerimize vermiş olduğumuz bu eğitimlerde öğrencilerimiz temel makyaj gereksinimlerini sağlayaraktan gerek kuaförlük alanında, dışarıda gelin gece makyajları, özel gün makyajları vesaire makyajlar yaparaktan hem aile ekonomilerine katkıda bulunmaktalar hem de gerekse kendi kişisel bakımlarına daha özel günlerinde daha güzel bir şekilde hazırlanabilmektedirler. KOMEK olarak verdiğimiz eğitimlerde öğrencilerimiz aldıkları sertifikalarla ilerleyen zamanlarda kendi merkezlerinde açabilmektedirler. KOMEK olaraktan öğrencilerimize vermiş olduğumuz bu eğitimlerden çok mutluyuz. Öğrencilerimize çok verimli vakitler geçiriyoruz. Bütün herkesi temel makyaj bölümümüze bekliyoruz.
Biz burada öğrencilerimize e, şiş örgü, dolgu oyuncak bebek, makrome, kağıt rölyef derslerini vermekteyiz. Bu branşlarda ders almak isteyen, kendilerini geliştirmek isteyen tüm arkadaşları bekleriz. Büyükşehir Belediye'mizin bünyesinde e, gerçekleştirilen bu KOMEK kurslarımızda ücretsiz olarak tüm e, öğrencilerimize hizmet vermektedir. Herkesi bekleriz.